Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir fen Özel Sancaktepe bir fen ilkokulda okulda okuyanlar için bir extra work fikri vereceğim. Ki bu başka okullarda olabilir ama ben bu okulda okuduğum için var burada. Arkadaşlar yani ilk reading log'unuz olmalı. Yani reading log. Yani reading log dedi. Arkadaşlar durun size göstereyim. Şu değil. Değil, şu değil. Şu değil. Benim reading log'um nerede? Neyse arkadaşlar, siz bilirsiniz. Şimdi bakın ben şöyle bir sahne yapacaksınız ilk. Ben söyleyeyim mi? Tamı tamına ben bunun için 3 kağıt kullandım. Göstereyim. Ama tam bitmedi. Yani bir sizinle birlikte tam bitireyim dedim. Arkadaşlar bakın böyle. Şöyle bir kağıt aldım. Şöyle uçlarını kıvırdım. Şöyle bak altından da göstereceğim arkadaşlar. Şu anda kameraya bakmadığım için bakın şöyle bir burkulma var. Alttan da burktum. Arkadaşlar sahnenin arkasını da yaptım bakın. Şimdi üstünü kapatacağım kağıt. Bu boyu yetiyor. Tam bakın ben böyle şekiller yaptım. Bu arada bu sonuncusu 3 santim. Söyleyeyim ilkten. Yani cetvelle ölçebilirsiniz. Ne kadar yapacaksınız söyleyeyim ilkten. 5 tane var. Aa, 20 santim yetmiyormuş. Benim cetvelim yetmiyor arkadaşlar. Size daha büyük cetvel varsa siz onu kullanabilirsiniz. Neyse. Unutalım bunları. Şöyle koyayım. Hop şöyle. Arkadaşlar bakın bu. Bunun için ne yapacağız ilk söyleyeyim mi? Şu uçlarını kıvıracağız. Çünkü piri sürebilirim. Bir sahne yapacağız. Şu anda reading log'umuzdan kestiğimiz ben 3. sınıfta olduğum için Tail and the Garden diye bir hikaye var. Ben onu yapacağım. Sonra da yani bu sondan da daha işinize yarayabilir. Yani işinize.
Üçüncü sınıftakiler için söylüyorum. Orada Class Dojo diye bir şey var. Extra work yapınca 2 puan alıyorsunuz. O yüzden ben de tam tamına 72 puanım. Yanlış hatırlamıyorsam. 3, 75 puan da İngilizce'de değiştiriliyor. 50 puanda da Türkçe'de değiştiriliyor. Ve ben de Türkçe'de değiştirdim. Yani karakterim çok sevimli oldu. Çok tatlış oldu. Aynı benim gibi. Çok tatlışım değil mi arkadaşlar ya? Neyse. Tatlı şeyimi bir yere bırakıp dönelim. Bakın. İlk şey aldınız. Şöyle belirli bir aralıkla kıvırıyorsunuz. Sonra da yapıştıracağız arkadaşlar. Sonra piritimizi süreceğiz. Ama piriti şöyle bir bırakalım. Bakın böyle. Arkadaşlar. Şimdi benim başka bir videodan fikir aldığımı düşünenler varsa, hani ben başka bir videodan fikir almadım. Kendim aklıma bu fikir geldi. Hani tiyatrolar olur ya. O benim aklıma oradan geldi arkadaşlar. Yani başkasından gördüm demeyin. Ben kendim buldum. Neyse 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 neyse. Şuradan şöyle kıvıralım. Hop, şöyle kağıdımızı da alalım. Arkadaşlar kim izler bilmiyorum ama yani bir şey bilmiyorum. Bir de arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Size söyleyeyim, eğer abone olursanız, bakın benim o kadar abonem yok ama 30 videoyu geçtikten sonra annemle beraber bir kek yapacağız. 30 abone. 30 beğeni değil. Abone. Yani arkadaşlar öyle. Annemle birlikte kek yapacağız. Hatta pasta yaparız. Neden söyleyeyim mi? Doruk 30 abone oldu. Neyse. Ama YouTuber'lar için bunlar çok az. Neyse. Ben size haberdar edeyim dedim. Hop. Bir dakika burada. Son iki yer kaldı. Anam sahne düşüyor. Hop şurayı şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta Pet Simulator X oynayan kişilere bir şey söyleyeceğim. Benim iki tane Legendary petim var. Halloween Event'ten. Halloween Event'e nereden gidiliyor diye sorarsanız, hani shop bölgesi var ya, oradan gidiliyor. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bitirdim.
Bunları printleyeceğim. Benim. <sighs> Hadi printlemeye başlayalım. Arkadaşlar eğer bakın 30 abonede hani kek yapacağım demiştim ya. Hatta pasta yapacağım demiştim ya. Üstüne ne yapacağım söyleyeyim mi? Minecraft'tan beğendiğim bir modu çekeceğim. Ya da ben arkadaşlarımı çağırıp parkur yaparız. Yani parkur yaparız derken parkur tamamlarım ben. Tamamlarız birlikte. Yani öyle hayallerim var da. Hayırlısı olur mu bilmiyorum. Aa, bu arada 30 aboneye pasta yapacağım dedim ya. O pastaya abone olanların ismi yazıyorsunuz ki ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Abone olanların ismini pastanın üzerine yazacağım. Tabi yazılabiliyorsa. Bir tanesi ben arkadaşıma zorla abone oturttum. PlayStation'da bir hesabı var. Arkadaşımın da bir hesabı var da. O kadar önemli değil. Birlikte bir 3 videomuz var. Her gün video atacağız demiştik. Ama sonra da bir küsüyoruz, barışıyoruz yani. Ne oluyorsa artık bize. Yani o yüzden oraya video atamayabiliriz. Yani Deniz Fırat mıydı öyle, ama hepsi küçük Deniz Fırat mıydı? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Yani kanalına gidip oradan da çektiğimiz videoları izleyebilirsiniz. Farm Life çekiyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam adını. PlayStation 4'ten bu arada. Farm Life PlayStation 4'ten oynanılabiliyor. Bilgisayardan oynanılabiliyor mu bilmiyorum ama ben büyüyünce kendime PlayStation 4 alacağım. Bir de oradan Minecraft Dungeons yükleyeceğim. Sonradan da yani Minecraft Dungeons videosu gelebilir. Yani Minecraft Dungeons güzel bir oyun. Bütün YouTuber'lardan izledim. Yani bütün YouTuber'lar demeyeyim de YouTuber'lardan izledim. Önce Sese Gel falan filan onlardan izledim. Arkadaşlar.
Yani onlardan Minecraft oynarız, neye benziyor, nasıl bir şey yaparız. PlayStation'dan oynayınca bu arada arkadaşlar canınız azsa R1 tuşuna basıp canınızı yenileyebiliyorsunuz. Yani can iksiri diye diyeyim. Onun gibi bir şey işte. Tam da o kısmı ben anlayamadım. Şimdi arkadaşlar bak bunu düz bir yere alacaksınız. Ben şuradaki bilgisayarımı kaldıracağım ilk. Arkadaşlar kamera oh. Arkadaşlar 10 dakikadır yapıyormuşuz. Yani bu birazcık zor gerçekten. Yani hakkını veriyorum. Siz bak o kadar yapıyorum. Bir abonenizi alabilir miyim? Lütfen. Lütfen. O kadar sevimlilik yapıyorum arkadaşlar. Lütfen. Bakın pasta. Pasta yapacağım. İlk şöyle şuraya şöyle bir yapıştıralım. Yapıştır. Yapıştırıcı niye tutmuyor? Arkadaşlar sonrası zaten kolay. Bak tavanı yapalım, sonrası gerçekten kolay. Yani bu şeylerden daha kolay. Sadece bir büyüğünüzden yardım alarak kesme yapacağız o kadar. Hop şöyle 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 şöyle. 3 santimlik şeyimizi de koyalım. Arkadaşlar nasıl dengede tutacağımızı sorarsanız çöp şiş kullanacağım. Tabii siz illaki çöp şiş kullanmak zorunluluğunda değilsiniz. Mesela sopa kullanabilirsiniz. Yani sopada güzel bir yapıştırıcı, ay yapıştırıcı diyorum. <laughs> Arkadaşlar bu aralarda biraz hastayım. Özür dilerim olarak abone atmayı abone atılmasını düşünüyorum lütfen. Lütfen. Videodan sonra abone sayılarıma bakacağım. Var ya hastayım gerçekten arkadaşlar. Nezle oldum sanırım. Sömestr tatilinde de Eskişehir'e gidemeyeceğim diye düşünüyorum. Hadi hayırlısına. İnşallah hasta olmayız. Bu arada arkadaşlar bu videoyu hasta olanlar izliyorsa Arkadaşlar onlara da bir geçmiş olsun diyeyim. Ayıp olmasın, geçmiş olsun arkadaşlar. Tabi hasta değilseniz yine de geçmiş olsun. Başka hasta arkadaşlarımız olabilir. Onlar için geçmiş olsun diyorum. Arkadaşlar gerçekten burnum acayip akıyor. Hatta siz beni okulda görseniz bir hopşuruyorum. Maskenin her tarafı neyse söylemeyeceğim. Hapşurunca hani şundan çıkan şey var ya, her tarafı oluyor işte. Ay. Arkadaşlar sonra da yeni blok demiştim ya, onları kesip çok şişe yapıştıracaksınız. Sonra da bitecek. Yani arkadaşlar benden bu kadar. Ben bu kadar söyleyeyim artık. Gerisini siz yaparsınız. Tabii ben de yapmaya devam edeceğim. Class hoşu demiştim ya. Ondan tam 72 puanım demiştim ya. O yüzden yani 72 puan 3, bak, öğretmenim bu kadar çalıştığım için 3 puan verebilir. Yani o yüzden neyse. Neyse ben çok konuşmayayım. Güle güle ve bye bye.